Merhabalar herkese. Bugün sizinle birlikte KUBA BRİLLANT 125 cc scooter olarak geçiyor ama ben motor demek istiyorum. Dün almış olduğum motorun bir bayan gözüyle tanıtımını yapacağım. 125 cc olan motorumuz ruhsatta 50 cc olarak geçiyor. Boy uzunluğu 1.89 küsür. En iyisi 67 santim. Böyle geniş. Diğer scooter modellerine göre daha yüksek bir model. Maalesef ben bu motoru alırken renk tercihi yapamadım. Çünkü aldığım motorcuda sadece elinde bu tek renk olarak vardı. Benim de hızlı bir şekilde motor almam gerekiyordu. O yüzden böyle bir mavi rengini aldım. Daha çok böyle mavisinin tonu genelde arabalardaki tonlara çok benziyor. Geniş bir göğüs açısı var. Burada siperliği var. Arkada 33 litrelik bir bagaj hacmi var. Büyük bir kaskı çok rahatlıkla aldı. Yine oturak bölümünde bir saklama, depolama alanı var. Aynı zamanda şurada benzin deposu var. Dijital bir anahtarı var. Ama ben manuel olarak kullanmayı tercih edeceğim. Çünkü Çin malı bir scooter. Dijitalinin bozulmasını istemiyorum. Elektriksel problemler oluşturabiliyormuş. Dünkü tecrübeme göre bir bayan olarak sürme konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım ama beni en çok zorlayan bu orta sehpa dediğimiz şu an kapalı. Motoru ayağa kaldırmak ya da o ayaktan indirmekte çok fazla sorun yaşıyorum. Çünkü yeterli gücüm yok. Belim fıtık, boynum fıtık ve kas kaybım olduğu için beni o zorladı. Böyle ama yan ayakta ise zorlanmıyorum. Onu kolaylıkla indirip kaldırabiliyorum. Burada arkacı için böyle bastığımız zaman açılan ayaklarımız var.
Dün kızımla defalarca dolandık. Bu tarafı açmışım. Böyle kapatırken çok içe ittirmeyin. Çok içe gittiği zaman oradan çıkması sorun yaratıyor ama çok içe göndermediğimiz zaman şöyle bastığımız zaman rahatlıkla açılıyor. Yani şunu yapmayın. Çok göndermeyin içeriye. Böyle kalsın. Oturaktaki depolama alanını ve benzin deposunu açmak için şöyle yapmamız yeterli. Ben elektrikli olan değil, benzinli bir model tercih ettim. 5 litrelik benzin hacmi var, deposu var motorumuzun, ama ilk seferde öncesinde çok fazla video izlediğim için 5 litrelik benzini bir seferde almadık. İzlediğim bazı videolarda fazla geliyor. Onları tekrar şırıngayla çekiyorlardı. Dün biz 3 litre aldık. Şöyle açalım motorumuzu. Böyle dijital bir göstergesi var. Burasını 7 ayrı renk tonunda şuradaki tek düğmeyle ayarlayabiliyorsunuz. Kilometreyi buradan ayarlıyorsunuz. Saati de yine biz buradan ayarladık. Buradaki tek düğmeyle bütün işlemleri halledebiliyorsunuz. Şu an gündüz ışığında renkleri göremiyorsunuz ama ben mor olarak tercih ettim. Mor bir ışık kullanıyorum. Aynaları gayet güzel, karizmatik. Siperliğini de çok beğendim. Çok bir koruyuculuğu olmayacak ama şıklık katmış bana göre. Dediğim gibi bir bayan gözüyle, bir bayan yaklaşımıyla inceleme yapıyoruz. Şuradan da yine sol tarafa çevirdiğimiz zaman pozisyondayken motorumuz, evet, şöyle göstereyim. Oturma alanlar altındaki sepet yerimiz, saklama alanımız. Tabii ben hemen bayan olduğum için 2 tane ıslak mendil koydum. Dün motor çok tozlanmıştı. Çekim öncesi bir toz almam gereken yerleri vardı. 5 litrelik benzin deposu da yine bu kapağın altında yer alıyor.
Şöyle kapatıyoruz. Arka sepet tüm bir kask alıyor. Yani yarım kask değil. Şu an ben kendi kaskımı alamadım. Erkek kardeşimden kullanmadığı önce bir iki kaskını dün bana verdi. Onu idare edeceğim. Bunun için ayrı bir anahtarımız var. Tek elle biraz beni zorluyor. Bakın, yarım kask değil. Kocaman tüm bir kaskı çok rahat bir şekilde burası alıyor. Bu deponun malzemesini ne kadar idare eder bilmiyorum. Açıkçası çok sağlıklı bulmadım. Böyle şöyle bir vurayım, sesini duyun. Yine tok bir sesi var ama belki en ufak darbede gidebilecek hassasiyette görünüyor. Şuradaki ön göğüs kısmını açmak için motorumuzun anahtarını kullanıyoruz. Sağ tarafa çevirdiğimiz zaman açılıyor. Sanırım şurası telefonumuzu koymak için ama benim telefonum oraya sığmadı. Bu bölmenin sol kısmında ise şurada kapağı açtığımız an görüyorsunuz. Şarj aleti, USB girişleri var. Sanırım daha küçük telefonlar için ya da ben biraz telefonumu sarıp sarmalarım. Burası almıyor ama şuradaki alana yerleştiririm ihtiyaç duyduğum zaman. Şöyle de kilitliyoruz. Hemen şurada küçücük bir askılık kullanılmış ama plastik bir maddeden üretilmiş. Ufak küçük poşetlerimizi taşıyabilir. Motorun sol tarafında, yani elciklerin olduğu yerlerde kısa ve uzun far sistemi. Şurada kornamız var. Motorumuzun sağ tarafında şurada elektrik açma kesme, motoru durdurma düğmemiz var. Şurada marş var. Şöyle yaptığım zaman, bastığımız zaman buradan otomatik olarak çalışıyor ama şu an ayakta olduğu için bakın çalışmıyor.
Efendim anneciğim. Ön freni sağ tarafta. Şunları da yavaş yavaş alayım artık. Arka fren sol tarafta. Motor çalıştırırken bu sol freni kullanaraktan çalıştırıyoruz. Az önce söyledim, şurada da sinyallerimiz var. Ön arka olmak üzere. Öyle şuradan. Akşam karanlıkta denedim, aydınlatması gerçekten çok beğendim ben. Tabii ki uzun da çok uzun yeri aydınlatıyordu ama kısa farda gayet kullanımında kolaylık sağladı. Yine şuralarda şu an gözükmez. Hava şartları uygun değil. Gündüz ışığındayız. LED'li aydınlatmaları var. Bu motorunuzun sağdan soldan da diğer araçlar ve insanlar tarafından görülmesini sağlıyor. Yine şurada LED'lerimiz var. Arkada şöyle, yine şurada hani karanlıkta dün çekimlerini de yaptık hatta. Çok görünür bir şekilde yol almamızı sağlıyor. Yine öndeki aydınlatmaların tamamında LED kullanılmış. Sanırım bir şuradakinde akşam yandığı zaman sanki şuradan içinde küçük bir lamba var gibi hissettim. Kedi gözüm orası, bilmiyorum. Onların yanış şekilleri çok daha farklıydı. Kendimi ve bütçemi ayarladıktan sonra ilk işim ön ve arka tekerlerini değiştirmek olacak. Kış için ve kumlu alanlarda açıkçası tekerlerine çok güvenemiyorum. 12, 17, 120 yani 120, 170, 12'lik bir teker kullanılmış. Şuradaki tek amortisörlü bu. Bunu da yine bütçeme göre Honda'nın amortisörüyle değiştirdiğim zaman kullanımı benim için daha çok kolaylaşacaktır. İlk 500 ya da 800 kilometre arasında rodajının yapılması lazım.
Rodajı yapıldıktan sonra kilometre hızı olarak 110'u, 125'i, 130'u görenler varmış. Öyle <laughs> söylüyorlar. Bence 130'u görenler abartıyor ama bilemiyorum. Benim hızla bir işim olmayacak açıkçası. Yani 40 da gitse gitsin, 50 de gitse gitsin, 60 da giderse gitsin. Çok da önemli değil. Ama rodaj bakımından önce şu durumdayken mevcut hızımız dün akşam denemelerde 75-85 bandında motorun hızını gözlemledik. Gelelim şimdi kullanımına. Oturma alanı ile ilgili sanırım atladım. Bir şey söylemek istiyorum. Ben bayan olarak direkt orayı depolama alanı, bir şeyler taşıma, ıvır zıvır çantamı koyma gibi düşünsem de sanırım ıslak mendillerden çok gösteremedim. Ben burayı şöyle, buraya da tüm kask değil ama yarım kasklar gayet rahatlıkla sığıyor. Böyle ses yapmasın, titreşimi en aza indirmek için böyle keçe kullanılmış taban kısmında. Belki ben onları daha da güçlendiririm ileride. Yine arkadaki çantada da keçe kullanımı mevcuttu. Son olarak görünümü böyle. Dediğim gibi ben sadece orta sehpadan almada ve orta sehpadan kaldırmada zorluk yaşadım. O da benim kendi güç problemimle alakalı bir durum. Hastalıklarımla alakalı bir durum. Şey olarak motor bana küçük gelmedi. Ayaklarım çok fazlaca yere çok sağlam bir şekilde tabanları ve topuklarıyla birlikte basıyor. Ama sanırım en az bir bu motoru kullanacak bayan arkadaşlarımızın ya da 16-17 yaşındaki erkekler için en az herhalde bir 62, bir 63 bir boy olması lazım ki en azından parmaklarının ön kısımlarıyla motoru dengede tutup ya da dönüşleri yapabilmeleri için lazım. Bunun bir küçüğü var. Yani 1.60 boyunda ve 1.60 altındaki kullanımlara daha uygun olaraktan onun yüksekliği biraz daha düşük buna göre. Sizler de kendinize göre o tarz modelleri tercih edebilirsiniz. Gayet geniş, hacimli.
Görüntüsünden çok daha yakından büyük olan bir model. Motorumuz ayaktayken çalışmıyor. Böyle ışığı yanıyor ama çalışmıyor. Önce motorumuzu ayaktan alalım. Zorlandırmalardan birisi soldan iniyoruz. Motorumuz dengede. Yine burada frenlerle dengemizi sağlıyoruz. Sol elimiz frendeyken basıyoruz. Işığımızı açıyoruz. Bir kere marşa basmamız yeterli. Elimiz son frendeyken marşımıza basıyoruz. Motorumuz çalıştı. Motordan indim, yukarı çıktım. Şu an artık sukulentlerimle ilgileneceğim. Bakımlarını yapacağım. Aniyumlarım uzun zamandır yine o kadar çok susuz kaldılar ki bunların sulamasını yapacağım. Dinlendirmiş olduğum bidonlarda sularım var. Biraz böyle kloru kaçsın istiyorum. Dinlendirmeden kullanmak istemiyorum suları. Dinlendirmiş suyla hemen sulamalarına başlayacağım. Şu an büyüme mevsimindeler. Yazın aşırı sıcaklarda büyümelerini durduruyorlar. Bugün bolca sulamalarını yapayım ki hazır büyüme aşamalarındayken güzel, sağlıklı, formlu bir şekilde büyümelerine devam etsinler. Bunların büyüme serüvenlerini birlikte gözlemleyeceğiz. O kadar küçük ki parmağımdan anlayabilirsiniz. Hani bunlar büyüyecek de şuradaki forma kavuşması yıllarını alacak. Bu benim büyük boydan, aniyumumdan aldığım bir çeliğimdi. Ama maşallah çok güzel büyüttüm bunu. Kalın bir gövdeye de sahip. Buradaki de yine formlu başka bir türü. Bismillahirrahmanirrahim. Bolca suya kandırayım ben bunları.
Büyük boy fırın tepsilerimde hepsinde fidelerim olduğu için henüz daha fideler istediğim 15-20 santim uzunluğa gelmedi. Onlar kayınvalidemin balkonunda. Ne yapayım? Elimde olan böyle tepsileri kullanıyorum artık. Bakın altlarından suları çıkana kadar. Onlar çıkmaya devam etsin. Ben onlara birkaç tur daha dönerim. Beşer onar dakika arayla bolca sularını çekmesini istiyorum. Bugün bol bol sulamalarını yapıyorum. Şu da yine benim büyük boyumdan aldığım bir çelikti. Bazılarını hediye ettim, bazılarını sattım. Ama elimde hala var. Şunun güzelliği peki. Öyle çok yansıtamıyoruz ama. Bu da yeşil formunda. Şöyle. Diplerinde de sukulent bebekleri çıkmış. Şunu kontrollü sulamam gerekiyor. Çünkü bazen saksı falan bulamıyorum. Zamanında bunu bu cam saksıya dikimini yapmıştım. Köklerini bile görüyorum, gözlemliyorum ama dibinde su bırakmaması lazım. Kök çürümesi yapar. Toprağıma güveniyorum aslında. Ama yine de böyle kontrollü bir su verelim. Sedum brutoları da sulayacağım. Bakın bu başka bir türü. Şöyle gösterdikçe anlayacaksınız türlerin farkını. Bunu mu birisi kafasıyla kırmış bilmiyorum. Bu çok iri uzun yapraklı olanı sarkıyordu ama kırıldığı için bu şekilde kaldı. Hanım düğmelerin şirinliği, tatlılığı, güzelliği. Bunu kelepçeleyerek dışarıya çıkartamadığım için burada kaldı ama bunu da büyük bir ihtimal köye götürürüm artık. Çünkü açık alanda büyümesini istiyorum. Dağınığım, inanın bugün hiç iş yapmadım. Motorla uğraşacağım diye.
Nasıl köklendiler görüyor musunuz? Şunun ilk videosunu hatırlayanlar var mı? Tamamen kahverengi, hiçbir rengi ortada yoktu. Rengi bile görünmüyordu. Ama köklenip bir tık da suya doyduğu zaman muhteşem harika bir forma girdi. Şu topacım, bunu gösterdim sanırım Instagram'da. Bakın şu ortadaki yerden kılcal kökler gelmeye başladı. Bunun her yeri zaten, forma bakar mısınız? Çok da ağır, büyük bir kozalak kadar. O da orada kökleniyor. Tek o eksik kaldı. Bunun burada hemen formunu bozdu. Yerim yoktu ama ben ilk kez bunu içeride tuttum. Yerim olmadığı için. Birkaç gün önce sukulentlerimden aranjmanlar yapıp şehir içi kolileyerek satışlar gerçekleştirdim. Buralarda biraz yerlerim açıldı. O nasıl olsa plastik. Ona ben bir kelepçe takacağım. Dışarıya konumlandıracağım. Harika formuna, rengine kavuşacak. Güneş filesiyle korumaya devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Sukulentlerim sularını çekene kadar. Kim ne istiyorsa zaten elimde sayısız sınıra geldiğim için artık koymada problem yaşıyorum. Konumlandırmada hep buralardan sökümler yaptım. Buralardan sökümler yaptım. Saksılarım açıldı ama zaten ben onların da biraz bebekleriyle rahat büyümesini istiyordum. Onları rahatlatacağım. Yine şu saksımdan bir sürü satış gerçekleştirdim. Oradakilerin hepsinden istenilen türlerde satışlar yaptım. Şöyle taş kaktüslerim de kütür kütür taş gibi, bu ortasını yarmış. Ya büyük bir ihtimal çiçek çıkartacak yeniden. Şu büyük boy zaten. Ya da yeniden böyle çift kafalı oradan bebekler verecek. Alamıyorum bile artık saksıları. Bin kere maşallah. Şöyle netleyelim mi?
Maalesef bunlar da satış yapmıyorum. Çok soran oldu ama özellerim ki herkes sukulentlerin fiyatlarını çok uygun sanıyor sanırım. Ki uygun değil. Bunları aldığımız fiyatları duysalar hiç kimse zaten <laughs> almak istemez, korkar, kaçar. Ve ben bunları zaten vermek istemiyorum. Şöyle kök gelişimlerine bakar mısınız? Aralardan saçak kökler attılar. Şunu ne yapalım? Bir kere maşallah. Sen çok güzel olmuşsun. Ne kaç tane tür. Bir arada ben kırmayayım. Bunlar da günlük oturma odasının Fransız balkonun önündekiler. Harika oldular renkler. Cam arkası çektiğim için görüntü kalitesi düşüyor. Şu kaktüsleri de götüreyim ben en iyisi köye. Ama muhteşem renkteler bunlar da. Hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.